Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu aktif yaparsanız yüklemiş olduğum videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere şöyle güzel cıvıl cıvıl renkleri olan yazmamla geldim. Ee, bugün sizlere anlatımını yapacak olduğum modelim To, e, Instagram e, Oyalarım Hira arkadaşımızın sayfasında olan bir modele video istendi. Takipçim videosunu çeker misin diye söyleyince ben de elleri sıvayıp hemen modeli yazmamı kenarına kurup şimdi anlatım yapacağım sizler için. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşımızın tığ battısı sık olduğu için onun model birazcık daha sık gözüküyor ama bu ayarda da yapabilirsiniz. Bir sıkıntı yok yani. Şimdi ipinizi tığ battınıza sabitleyin. Bu arada kullanmış olduğum tığım tulip yirmi bir numaradır. İpimi sabitledim. Şurayı ben birazcık sökeceğim. Daha iyi anlatım yapabilmem için. Çünkü çiçeği kondurma yerine geldim. Şimdi ipimi sabitledim. Bir zincir tığıma ipimi doladım. Hemen sıradaki tığ battıya girip bir ve iki de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekip bu yuva içine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Modelimi döndürdüm. Hemen yuva içine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çekip döndürdüm. Birinci tığ battı değil, ikinci tığ battıdan girip kapatıyorum. İki çiçek arasında hanımlar bu işlemden dört tane yapıyoruz. Şimdi tığınızı iki kere ipini do-, ipinizi dolayın. Birinci tığ battı değil, ikincisinden girip hemen iki, iki ve iki de çıkıp buraya bir yuva oluşturuyoruz. Bir sık iğne, iki sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çekip yuvaya kapattım. Bir sık iğne ve iki tane sık iğne yaptım ve sıradaki tığ battıya girip şöyle gizli sık iğne yaptım burada. Bir zincir tığ ve ipimi alıp bir sonraki tığ battıya girip bir, iki zincir, pardon şöyle yapalım. Sıradaki Tığ battıya girdim. İkili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yuvamın içine girip kapattım. bir, iki, üç, dört zincir döndürüp hemen altı zincirli kısmın içine girip ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir döndürdüm. Birinci tığ battısı değil, ikinci tığ battıdan girip kapatıyorum. Yine bir zincir tığımı ipimi alıp sıradaki tığ battıya girip ikili trabzan yapıyoruz sıkı sıkıya. altı tane zincir kapattım. bir, iki, üç, dört. Yine aynı noktaya girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimizi çekip birinci değil ikinci tığ battıdan girip kapatıyorum ve ilk sıramızın e, devam edilişi bu şekilde hanımlar. Çiçeğimizi buraya konduracağız. İki çiçek arasında bu işlemden dört tane yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizin anlatımlı kısmına geçelim hanımlar. Evet, renkli ipimi aldım. Şimdi düğüm yapıyorum. Şöyle bakın, hemen bir tur çevirip düğümümü yaptım. Şimdi bakın, şu on zincir çekmiş olduğumuz yuvadan girip ipimizi sabitliyoruz buraya. Sabitledikten sonra tığıma bir kere ipimi doluyorum. Bakın doladım. Yuva içine giriyorum. Bir ve ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir oluşturduğumuz bu yuva yerinden girip ikinci ilmeğimi oluşturuyorum ve zincirimden girip üçüncü ilmeğimizi de bu şekilde oluşturuyoruz. iki kapattım ve iki kapattım. Şimdi artırıp yapı yapı bu şekilde devam edeceğiz. Bir zincir, yine ilk yuvadan giriyorum. İkincisi, kapattığımız noktalara dikkat edersek böyle devam edeceğiz. İlkinde üçtü. Bakın üç, buradan girip yapıyoruz. Dördüncü ilmeği. iki kapattım. iki kapattım. iki kapattım. İnşallah anlaşılır oluyordur hanımlar. Bakın bir zincir. Bakın şöyle yuvaları belli oluyor. Siz de yaparken daha iyi anlarsınız. Bir, şimdi ikinci ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmeğimi aldım. Dördüncü ilmeğimi de aldım ve beş zincirimden girip beşinci ilmeğimi aldım. iki kapattım. iki kapattım. iki kapattım ve iki kapattım.
Şimdi bir zincir, yine aynı noktalara giriyoruz. İkinci ilmeğim, üçüncü, üç, dördüncü ilmeğim, beşinciden giriyoruz. Beşinci ilmeğim ve yine buradan girip altıncı ilmeğimizi aldık. iki kapattım. iki, iki, iki ve son iki. Yine bir zincir, tığımı ipimi alıyorum. iki, üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Yedinci ilmeğimi kapatıyorum. Şimdi iki iki kapatıp baş tarafa doğru geliyoruz. Bu şekilde artırım yaparak çiçeğimiz böyle oluşuyor. Şimdi şu sırayı hiç karıştırmayın hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. yedinci sırada bitiyor. Bakın yedinci bir zincir yaptım. iki, üç, dört, beş, beş, altı, şu ipim yarıldı. altı, yedi. Şu yedinci noktada hanımlar bir daha girip bir tane daha sık iğne yapıyoruz. sekiz ve son olarak yuvadan giriyoruz. dokuz. Bakın dokuz tane ilmeği bu şekilde oluştu. Şimdi kapatıyoruz. iki, bu şekilde sıkı sıkı kapatıp tepeye geliyoruz. Yani sıra derken hanımlar bakın şu merdivene dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci de ilmeklerimizi toplayıp kapatıyoruz ve bir zincir çekip ipimi burada kopartıyorum. Şu evet, modelimin anlatımı da bu kadar hanımlar. Zor değil, güzel, değişik, farklı bir model. Çiçeklerinizin arası çok uzak kaldığını düşünüyorsanız hanımlar, e, dediğim gibi tığ battınız birazcık daha sık olursa daha yakın olur ama bu şekilde de normal bence. Çok da uzak değil hanımlar. Ya da şöyle üçü yapıp çiçeği buraya da yapabilirsiniz. Arada dört tane bırakılmış. Ben o şekilde yaptım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki oya modelinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın hanımlar.